Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazu Salihin okumalarında doksan beş, hayırlı işlere koşmak konusunun sekizinci hadisindeyiz. Ve anhu, yani Ebu Hureyre radıyallahu anhu, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâle yevme Hayber لأعطين هذه الراية رجلا يحب الله ورسوله يفتح الله على يديه. قال عمر رضي الله عنه: ما أحببت الإمارة إلا يومئذ، فتساورت لها رجاء أن أدعى لها، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأعطاه إياها وقال: امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت فصرخ: يا رسول الله، على ماذا أقاتل الناس؟ قال: قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك فقد منعوا منك دماؤهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Ravahu Müslim. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda şöyle buyurdu. Bu sancağı Allah'ı ve Resulünü seven, Allah'ın fethi kendisine nasip edeceği bir yiğide vereceğim. Ömer radıyallahu anhu demiştir ki, emirliği o günkü kadar hiçbir zaman arzu etmedim. Emirlik için beni çağırır ümidiyle Resulullah'a kendimi göstermeye çalıştım durdum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali bin Ebi Talib'i çağırdı. Sancağı ona teslim etti ve şöyle buyurdu. Yürü. Allah fethi nasip edinceye kadar sağa sola bakınma. Ali radıyallahu anhu hareket etti, sonra durdu ve arkasına dönmeden gözlerini hedeften ayırmadan seslendi. Ey Allah'ın elçisi! Onlarla ne yap, niçin çarpışmayı, niçin çarpışmamı emredersin? Ne yapmaları için savaşayım buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onlarla Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet getirmelerine kadar savaş. Bunu yaptıkları an dinin yasaklarını çiğnemedikçe kanlarını ve mallarını senden korumuş olurlar. Asıl hesaplarını görmekse Allah'a aittir. Bu hadisi şerif Müslim'de geçmektedir.
Hayber'in fethi, zorlu savaşlardan sonra Hicri yedinci yılda gerçekleştirilmiş bir fetihtir. Hayber, pek sağlam kalelere sahipti. Medine civarından sürülen Yahudilerin, Yahudilerden bir kısmı da buraya gelip yerleşmişti. Hayber, Müslümanlar için büyük bir tehdit oluşturmaktaydı. Bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için Hayber üzerine yüründü. Hudeybiye Anlaşması'ndan yaklaşık bir ay sonra gerçekleştirilen Hayber Savaşı sırasında Kamuz Kalesi şiddetle direnmişti. Fetihten ümit kesilmeye başlandığı bir günün akşamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisimizde yer alan açıklamada bulunuyor ve fethi müjdeliyor. Hazreti Ömer radıyallahu anhu o gün çok arzu ettiğini belirtmesi, fetih şerefine ermek istemesi, hem de sancağı alacak kişinin Allah ve Resulünü sevdiği, bir başka rivayete göre de Allah ve Resulünün de kendisini sevdiği bildirildiğinden dolayı böyle bir şerefe ulaşmayı çok istemişti. Konuya ait rivayetlerden öğrendiğimize göre Hazreti Ali'nin o günlerde gözlerinin ağrıdığını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini çağırıp tedavi ettiğini ve sancağı teslim ettiğini yine başka hadislerden öğreniyoruz. Hazreti Ali emre uygun olarak derhal yola çıktı. Sağa sola bakınma talimatını da zahiri manada anladı. Dönüp sorması gereken soruyu bile talimata aykırı davranmadan, yönünü değiştirmeden, gözünü de hedeften ayırmadan yüksek sesle sordu. Hazreti Ali'nin fethi gerçekleştirmek maksadıyla süratli ve dikkatli davrandığını hadisi şeriften anlamış oluyoruz. Hayra koşmak ve yine ilişkilerde de ge- ge- geçerlidir ki Müslüman her yerde, her seviyede, her meşru görevde tereddüt göstermeden görevini süratle yapar. İslam'da savaş kelime-i şehadet getirinceye kadardır. Müslüman olanlar can ve mallarını güvence altına almış olurlar. Müslüman olmayan cizye vermeyi kabul eder ve yine aynı sonuca ulaşır. Müslüman olduktan sonra İslam esaslarına göre sorumlu tutulmaları gerekli bir suçları varsa bu sebeple can ve mal emniyetlerini ortadan kaldırmışlarsa hesaplarını vermelidirler. Başkalarından gizledikleri hesapları ise zaten Allah Azze ve Celle görecek, dilerse hesaba çekecek, dilerse affedecektir. Kalplerde olanı bilen Allah'tır. Bu hadisi şeriften öğrendiklerimizi toparlayalım. Ashab-ı kiram hayra koşmakta tereddüt etmezlerdi. Hazreti Ali radıyallahu anh'unun davranışı bunun örneklerindendir.
Ali radıyallahu anhu Allah ve Resulünü sevdiği, Allah ve Resulünün de Hazreti Ali'yi sevdiği Resulullah tarafından bildiriliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olacakları önceden bildirirdi. Hayber'in fethine dair müjdesi de onlardan biridir. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerindendir. Harbe, harpte düşman önce Müslüman olmaya davet ediliyor. Özellikle İslam'dan haberi olmayan düşmana bu davet mutlaka yapılmalıdır. Müslüman olmak için kelime-i şehadet söylemek yeterlidir. Dilsizlerin inandıklarını işaretleriyle belirtmeli, belirtmeleri yeterlidir, kafidir. Hayırlı işlerde sürat göstermek tavsiye ediliyor. Allah Azze ve Celle hiçbir şeyi yapmaya mecbur değildir diyoruz. Bu hadisi şerifimizden bunları anlıyoruz. Allah Azze ve Celle Hazreti Ali radıyallahu anh'unun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü dinleyip hayırda koştuğu gibi, hayırda acele ettiği gibi bizi de aynı şekilde hayırda koşan, hayırda acele eden ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi o Allah'ı seviyor, Allah ve Resulü de onu seviyor mertebesinde bizim de erişmemizi, Allah'ı ve Resulünü hakkıyla sevenlerden olmamızı ve Allah ve Resulü tarafından sevilmemizi Rabbil Alemin hepimize lütfeylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.